YouTube'un Dert Dinleyen kanalına hoş geldiniz.
Gerçekten evli erkekler bekar erkeklere göre daha mı dikkat çekiyor ki etrafında onları tavlamak isteyen kadınlar oluyor?
Her kadın evli olmayanı prensip olarak tercih eder. Bulamadığı zaman ne derler? Kıtlıkta ne buluyorsan onu yersin. Bekarlar ya onlar ona alaka göstermiyorlar ama evli erkek eğer gösteriyorsa o da evliyse evli, bana ne karısı sahip çıksaydı diyor. Gayet net böyle konuşuyor ve aldırmıyor. Onunla başlıyor. Kim kaybediyor farkında değil. Kendisi kaybediyor. Çünkü evli erkek aşık olmadıkça asla evlenmez. Sadece senelerce sizi tabiri caizse metres olarak kullanır. Yapmayın diye onun için söylüyorum. Yani evli erkek ayrıca siz ona ulaşması imkanı olmayan veya olmaması gereken bir kişi olduğunuz için size karşı daha bir yakınlık gösterir. Bu arada karısını asla boşamayacağı bir gerçektir. Bir kişiyle tanışıp onu sevdi, ona aşık oldu diye erkek karısını boşamaz. O kadına aşık olduğu zaman evet, o zaman boşuyor. Ondan evvelkilerde gezmeydi, tozmaydı, belirli zamanlarda eve gitmesiydi, işte ortalıkta görünmemesiydi, çabuk çabuk işini halletmesiydi. Bunların hepsi erkek egoizması. Mümkünse yem olmayın derim.
Peki yüzük takan erkek başka kadınlara daha mı karizmatik geliyor?
Valla şekerim, bilmiyorum ben, yüzük takan erkeği elde etmek bir zaferse elde et ama ne kazanırsın? Ha şunu düşünüyordur. Yüzüklü veya yüzüksüz bana ne kardeşim? Karısı nerede? Karısı kim bilir ona hiç bakmıyordur. Belki bana aşık olur. Bunlar onun içindeki geçen şeyler. Ne yapayım ne edeyim? Şunu bir şekilde elde edeyim de ben de şu yaşantımdan kurtulayım demeye çalışıyor. Ama illa böyle olacak diye bir şey de yok.
Karısını aldatan bir erkeğin bunu alışkanlığa çevirip yeniden yeniden yapma olasılığı nedir?
Valla çok yaparlar tabii. Bir kere alışmış, <laughs> kudurmuştan beter diye bir laf var. Tabii ki birisi olmazsa öteki hangisinde dikiş tutturursa onun arzu ettiği evdeki düzen, çocuklara görünmek, babalık vazifelerini yapmak ama bu arada vakit geçirmek, gönül eğlendirmek, aşk tazelemek, tekrardan bulmak o heyecanı, yeniliğin güzelliğini, nimetlerini tatmak ve de bir sürü kadın da kendi erkekliğini, cinselliğini test etmek. Evde incinen gururunu o yeni gelenler elde etmek aşkına ona bol bol verirler. Onun da istediği budur. Keşke bunu görebilse.
Bir kadın ihanete uğradığını belgelemişse kocasına hesap sorup hemen ayrılmalı mı yoksa aptalı mı oynamalı?
Ne aptalı oynayacaksın, ne hesap soracaksın. Elinde belge de var. Yavaş yavaş kocana soracaksın. Ben bazı şeylerden şüpheleniyorum. Adam diyecek ki hayır yok öyle bir şey. Hemen orada demesin. Var bak burada görüyorsun işte. Sen burada ben sana ispat edebilirim. Hayır, öyle yıkıcı şeyden ziyade ben mutlu değilim. Bazı şeylerden haklı veya haksız şüpheleniyorum.
Onun için biz bir evlilik terapisine gidelim. Bakalım bakalım nedir, ne değildir, hangimiz yanlış yapıyoruz, aramızda bu tip şeyler olmamalı deyip evlilik terapisinden randevu almalı. Ama bir seans, ama iki seans, ama üç seans, daha da fazla değil. Ben kendimle ilgili konuşuyorum. Hepsi hepsi dört seans. Fakat birinci seansta nedir ne değildir onu konuşuyorsunuz. İkinci seansta kadını alıyorsunuz. Üçüncü seansta erkeği alıyorsunuz tekte. Dördüncü seansta da bütün elde ettiğiniz donelerle ona bütün ipuçlarıyla, görüntüleriyle anlatarak bu evliliği kurtarmaya çalışıyorsunuz. Eğer çok ilerlememiş, çok derin yaralar açmamışsa, daha başındaysa, yani ağaç daha gençken biliyorsunuz eğiliyor. Daha gençken eğilmeden kurtarabiliyorsak kurtarıyoruz. Sevgi varsa yüzde yüz kurtuluyor. O çünkü bazı sebeplerden dolayı bu hallere düşmüş oluyorlar. Onları ortadan kaldırdığınız zaman garanti olarak evlilik toparlanıyor. Yani ben de yüzde doksan dokuz kurtuluyor insanlar ayrılmaktan. Ama bütün bunlara rağmen bir kere reddediyorsa, gelmiyorsa demek ki bu evliliğin kurtulmasını, iyileşmesini istemiyor. Ama tabii o safhaya gelene kadar bir sürü şeyler verir. O telefonu her zaman yanındadır. Tuvalete bile gitse oraya götürür. Yatakta kendi başının altındadır. İşte ne bileyim senden gizli gizli bir takım fısır fısır konuşmaları vardır. Bunlar da ayılacaksın. Ne oluyor diye bakacaksın. Baştan yakalanırsa ve de bunları yaratan sebepler ortadan kaldırılırsa evlilikler ayrılmaya gitmeden kurtulur. Çocuğu olan ailelere tavsiyemdir. Bu işin kurtulmasını istiyorsanız ehil ellerde bir dört seans ya da üç seans ya da başındaysa iki seansta kurtulabiliyorsunuz.
Kadın kocasının ihanetini affetmişse yeniden aldatılmamak için yapması gerekenler neler ya da aman kendi kaybeder deyip akışına mı bırakmalı?
Akışa bırakılmaz. Akışa bırakan kurda kaptırır. Kadın hakikaten bu kocasının ona ihanet ettiğini hissediyorsa kendi halletmeyecek. Bağırıp çağırmak, ağlamak, vurmak, küfretmek, elinin altındaki her şeyi yerlere fırlatmak erkeği daha da çok kaçırır. Hem kel hem fodul oluyor yani bu durumda. Ya bağırıp çağırarak daha kötüleştiriyor ya da şüphelenilen kadına gidip kendini küçük düşürecek şekilde onunla kavgalara giriyor, bulmaya çalışıyor, dedektiflik yapıyor. Bunların hiçbirine lüzum yok.
Karısının ihanetine uğramış bir erkek karısını sevmesine rağmen sırf toplum baskısıyla ayrılmalı mı yoksa seven bir insan olarak karısına sahip mi çıkmalı?
Keşke bunu yapabilecek kadar medeni bir erkek olsa. Var, belki var. Ama hiçbir erkek, ne köylüsü, ne şehirlisi, ne dışarıda tahsil etmişi, ne hiç okumamışı, hiç kimse bunu kabullenmiyor. Ha, sevmiyorsa ayrılmayı tercih ediyor. Ama bunu yapana bile biz medeni diyoruz. Ama çoğu zaman biliyorsunuz neler yaptıklarını, iğrenç bir şekilde Ya öldürüyor, ya bıçaklıyor, ya kasıyor, şöyle yapıyor, böyle yapıyor. Bunların hiçbirini kabul etmemek lazım. Eğer iki kişi birbiriyle anlaşamıyorsa, karısı ona ihanet etmişse, ispat etsin veya etmesin, rahatsızsa bu durumdan, hiç kimseye söylemeden, karısını afişe etmeden ayrılma yoluna gitmeli. Çünkü karısını afişe etmek demek, çocukları varsa onların annelerini karalamak demek. Keşke herkes bu medeniyeti gösterebilse.
İhanet sonucu ayrılıklarda çocuklar bu sebebi bilmeli mi, aldatan tarafa kin duyarlar mı?
Duyarlar. Baba ise anneye, anne ise babaya duyarlar ve kötü davranırlar. Babalarından para aldıkları ve bakımları baba sayesinde yapıldığı için bir süre onu idare edebiliyorlar. Hani alttan alıyorlar ya da hiç konuşmuyorlar ya da reaksiyon veriyorlar. Annelerinin tarafında oluyorlar. Ama şurası bir gerçek ki her hal ve şekilde bunu karşı tarafa babanız beni aldatıyor ya da anneniz beni aldatıyor demekten kaçınmak lazım. Çocuklara anlaşamıyoruz demek en doğrusu. Ama siz kavgalarınızı ederken <laughs> onların hepsi hepsini duyuyor. İşte bunun için söylüyorum. Başkalarının yanında ya da çocuklarınızın yanında aleni böyle hiçbir kavgaya girmeyin. Nasıl tutarsınız kendinizi bilmiyorum. Bir şekilde evlilik terapisine uzanın ve bu işi sessiz, sedasız, cezasız, çocukların ruhsal hayatını mahvetmeden yapmaya bakmak gerekiyor. YouTube'uma abone olun.